Türkiye destek verdi, dünya şaşkına döndü. Hafter'in kalesi düştü. Anadolu Ajansı'nın geçtiği son dakika haberine göre Libya ordusu Batı Harekat Dairesi Komutanı Usame Cuveyli, Hafter güçlerinin işgalindeki Vatiyye askeri üssünde kontrolü sağladıklarını açıkladı. Üssün içinde çarpıcı görüntüler geldi. Birleşmiş Milletler nezdindeki meşru hükümet Türkiye tarafından destekleniyor. Libya ordusunun yürüttüğü Öfke Volkanı Operasyonu basın biriminden yapılan yazılı açıklamaya göre Libya ordusu Batı Harekat Dairesi Komutanı Usame Cuveyli, Hafter kuvvetleri işgalindeki Vatiyye askeri üssünde kontrolü sağladıklarını bildirdi. Libya ordusu hava unsurları son kırk sekiz saat içinde Birleşik Arap Emirlikleri'nin Hafter milislerine temin ettiği ikisi Vatiyye üssünde olmak üzere toplam üç Rus yapımı Pantsir hava savunma sistemini imha etmişti. Rus yapımı hava savunma sistemleri ele geçirildi. U M H'ye bağlı Öfke Volkanı Operasyonu Sözcüsü Mustafa El Meci, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada askeri üste kullanılabilir bir Rus yapımı Pantsir hava savunma sistemi ele geçirildiğini, ayrıca iki gün önce düzenlenen bombardımanda kullanılmaz hale gelen Rus yapımı iki savunma sistemi bulunduğunu belirtti. Darbeci lider Hafter, Nisan iki bin on dokuzda başkent Trablus'a yönelik saldırı emri vermesinin ardından savaş uçaklarıyla başkent çevresini vurmak için Vatiyye üssünü yoğun biçimde kullanmıştılar. Libya ordusu yirmi beş Mart'ta başlattığı Barış Pınarı Harekatı ile Hafter güçlerinin Vatiye'yi kullanarak elde ettiği üstünlüğü ortadan kaldırdı. Ancak Vatiyye üssü çölün ortasında geniş ve çok korunaklı bir askeri alan olması hasebiyle stratejik önemini koruyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında bin dokuz yüz kırk ikide açıldığı dönemde Ukbe bin Nafi olarak isimlendirilen Vatiyye, Mitiga Havalimanı'ndan sonra en önemli hava üssü olarak kabul ediliyor. Vatiyye ayrıca Libya'da sivil uçuşların yapıldığı tek üs olarak biliniyor. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi ve videoya yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.